Arkadaşlar merhaba. B M W altı elli aracımızın kaliper dolgu ve boya işlemleri bitmiş bulunmaktadır. Kaliperlerimiz Piano Black siyah olarak yapılmıştır. Üzerine M altı yazımızı yazdık. Gayet başarılı oldu. Farklı bir tasarım yaptık. Siyah talep etti müşterimiz. Şöyle diğer kısımları da gösterelim. Arka kısımların kaliperleri biraz daha küçük olduğu için yine aynı şekilde aynı fontta işlemler yapılmıştır. Gayet güzel oldu. Siyah sevenler, Piano Black sevenler için de güzel bir referans olmuş oldu. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Egzoz sistemlerimizi bitirdik. Onlarla ilgili de birazdan bir yayın yapacağız. Şöyle alttan kısa bir görüntü verelim. Arabamız dört bin dört yüz motor, altı elli. Güzel bir çalışma oldu. Şu anda görüldüğü üzere arka difüzörümüz değiştirildi. Piano Black siyah olarak yaptık. Spoiler montajımızı yaptık. Egzoz uçlarımız da yüzlük karbon M modelleri. Şöyle gayet başarılı oldu. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.